Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ereğli'yi inceleyeceğiz. Ereğli'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğine bakıldığında yukarı yönlü güzel bir trend olduğunu görüyoruz ki deprem sonrası oluşan fiyatlamalarda otuz beş seviyesinden elli üç seviyesine çıkmış. Ardından da geldiği noktanın da altına kadar geri çekilmişti. Şimdi hiç temel tarafa girmeden arkadaşlar teknik olarak bahsedecek olursak gördüğünüz gibi burada güzel bir e, trendimiz var. Ve trendin genelde alt noktalarından tepki geldiğini, bakın şu bölgelerden tepki geldiğini ve devamında da her daim bir zirve yaparak yoluna devam ettiğini görüyoruz. Hatta şuradan da bir trend çizgisi çizersek şu şekilde. Hatta bunu da kırmızı yapalım. Temel taraftan bağımsız olarak teknik olarak alınabilecek bir hisse mi? Evet arkadaşlar. Eğer Ereğli uzun vadeli düşünüyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Bunda sıkıntı olmaz. Düşüş devam edebilir mi? Evet edebilir. Bunda sorun yok. Şu anda otuz beş otuz iki seviyesindeki geri çekilmelerde otuz seviyesi de mümkün. Eğer ki bu seviyeler gelirse daha da ucuz olduğunu düşünerek bir kademe daha alım yapabilirsiniz. Ancak bugünkü İsdemir tarafından yapılan açıklamayla birlikte çelik sektöründe faaliyet gösteren şirketlerde alımlar görüyoruz ki özellikle İsdemir yüzde ona yakın bir yükseliş gerçekleştirmiş durumda. Ereğli de bundan pozitif etkilen ki sonuçta Ereğli'nin iştirakidir İsdemir. Ve teknik olarak şu anda Ereğli'de gözüken yükselişle beraber eğer ki Ereğli burada E M A'ların üstüne kalırsa, yani otuz altı yetmişin üstüne çıkarsa o zaman bu düşüş trendinin tamamen bittiğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve düşüş trendinin bitmesiyle birlikte artık Ereğli'de yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Yani temel tarafı bir geride bırakırsak burada teknik olarak fiyat otuz altı yetmiş sekizin üstünde kalırsa yukarı yönlü bir düzeltme hareketi görmemiz mümkün olacak. Bunu da kabataslak şöyle Fibonacci ile bakarsak kırk üç kırk beş seviyeleri orta ve uzun vadede hedefi olacaktır Ereğli'nin. Yani düşüşün bitmesiyle birlikte artık yukarı yönlü bir düzeltme olacak. Burada kısa vadeci arkadaşlar buradan yapacaklar alımla beraber otuz altı yetmiş sekiz geçilirse isterlerse burada şöyle göstereyim. kırk iki ile kırk beş arasında satış gerçekleştirip ancak uzun vadeci buradan toplamayı düşünen arkadaşlar, temettü yapmayı düşünen arkadaşlar buralar alım seviyesidir ki geri çekilmelerde Ereğli'nin daha ucuz, daha cazip fiyatlara geldiğini düşünerek ki bunu iki bin yirmi iki yılının net kar üzerinden bile hesaplasak olması gereken değerler burası olmadığını çoğumuz biliyoruz. Ancak sektör olarak kötü bir zaman geçiriyor ve bunun geride kalması durumdaki genelde zaten sektör olarak kötü dönem geçiren şirketlerde böyle zamanlarda alımlar gerçekleşir ki bu dönem pozitife döndüğünde güzel fiyatlamalar, yani güzel karlar elde, elde edilsin. Ereğli de bu durumda şu anda Ve buradaki geri çekimlerde bana sorarsanız alım fırsatıdır arkadaşlar. Uzun vadeci arkadaşlar da bu seviyelerden alması durumda düşüşler olsa bile, yani otuz otuz bir seviyesi gelse bile ki şu anda buradan bir tepki geldi, otuz altı yetmişi geçersek artık düşüşlerin tamamen bittiğini söyleyeceğiz. O zaman dediğim gibi otuz altı yetmişin üstünde buradan alan uzun vadeci arkadaşlar da kırk beş altmış dördü takip edecek. kırk beş altmış dört geçilirse en son zirvesi hedef olacaktır. Yani burada uzun vadeli veya diyelim orta vadeli Ereğli yatırım yapmak istiyorsunuz. otuz altı yetmişin geç, yetmiş sekizin geçilmesiyle birlikte beklemeniz daha iyi olacaktır. Kısa vadeciler e, kırk iki kırk beş arasında satış yapabilir. Ancak uzun vadeliler kesinlikle bu kırk beş seviyesini takip etmeli. Çünkü kırk beş geçilmesiyle birlikte elli üç elli seviyesi, yani en son zirvesi hedef olacaktır. Uzun vadede daha üst seviyeler mümkün mü? Evet, mümkün arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir çanak yapması mümkün. Fiyatların tekrardan buraya gelmesi durumunda elli üçün üstünde de tutmanız daha iyi olacaktır uzun vadede. altmış bir seviyeleri Ereğli Demirçelik'in iki bin yirmi üçün hedef fiyatı olarak takip edebilirsiniz. Ereğli'de son durum bu şekilde arkadaşlar. Burada fiyat artık sıkışmış durumda. Altta bir destek noktası var. Şunu hatta şöyle çizersek bakalım. otuz dört yirmi seviyesi var. otuz dört yirmi seviyesi kırılırsa düşüş devam edebilir. Ancak bu daha da cazip fiyatlara geldiği için bence kademeli alım fırsatıdır. Ancak burada bugünkü oluşan alımlarla birlikte otuz altı yetmişin üstünde kalırsa ki E M A'ların da bu üstünde kalması demek oluyor. O zaman yukarı yönlü bir düzeltme hareketi göreceğiz ve Ereğli'de ilk çeyrek bilançosu ile beraber artık yeniden bir ivmelenme, yukarı yönlü bir hareket bekliyor olacağız arkadaşlar. Teknik olarak bu şekilde isteyen arkadaşlar değerlendirebilir ki şu anda BIST otuz içinde en ucuz hisselerden de diyebiliriz Ereğli için. Uzun vade için yatırım yapacak arkadaşlar güzel bir hisse olduğunu da belirtelim. Bu sene temettü vermedi. Evet, bir dahaki sene bunu telafi edebilir. O da aklınızda olsun. Genelde de Mart ayında zaten temettüsünü dağıtıyor. Fiyat olarak da iki sene önceki fiyatlara gelmiş durumda. Onu da belirtmekte fayda var. Ereğli tarafı bu şekilde, isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.